41 senedir İstanbul'dayım, böyle pahalılık, böyle şartları bozuk görmedim. Alım gücü düşük görmedim. Emekliyim. 10.415 lira para alıyorum.
Ramazan için alışveriş yapabildiniz mi?
Hayır, hiçbir şey almadım. Nasıl alacaksın yavrum 500 lira peynirin kilosu, 400 lira zeytin olmuş, kıyma 500-600 lira. ETV girmek mümkün mü? Söyle bana, alabiliyor musun abla, 10 bin lirayla ne yapacaksın diye sor bakalım.
Abla durumlar zor. Umarım iyileşir.
Ne iyileşecek ya, iyileşecek.
Yapacak bir şey yok.
Geçen 2 sene 2002'de yok şöyle olacak, yok böyle 2023, 2020. Şimdi 2028'e duruyorlar. Adam nasıl ülkeyi yönetmeye çalıştı, hep batırdı.
Yok abi, imkanı yok. Yani peynir zeytin gittim geçen peynir suya hesabıyım yani.
Bir peynir, zeytin bir şeyler alamadım mı ben?
Çocukla gideceğiz bugün başka bakan nerede? Nereye baksam 7 milyar 8 milyar para gider. Yani bir alışveriş, Ramazan alışverişi yapsam.
Bir makarnadır, bulgurdur falan.
Çok pahalı. Çok, yani yaza göre şimdi ikiye katlanmış. Yani ekmek diyorum ya, ekmek, lavaş, minicik bir şey hamurda yapıyor. 5, 7 liraydı, şimdi 15 lira olmuş abi. Hesap et artık. Yani yaşam felç olmuş. Gerçek söylüyorum. Yaşam felç.
Ekonomi bildiğiniz gibi ben de emekliyim. 10 bin lira maaşla böyle gelip vitrinlere bakıp geri gidiyoruz. Bir elbise alacağız alamıyoruz. Ayakkabı alamıyoruz.
Bir Ramazan alışverişi yapılamadı mı abi marketlerde? Ya da yaptıysanız ne kadar tuttu?
Her gün şeyler değişiyor. Etiketler değişiyor. Ne alacağımızı ne yapacağımızı bilmiyoruz yani.
Siz yapabildiniz mi Ramazan alışverişi?
Yok daha henüz değil.
Ne kadar mal oluyor abi? Bir alışveriş arabası da olmazdı herhalde de.
Vallahi bir kilo et 600 lira. Yani kuşbaşı 600 lira. Hesabını yap yani.
Baklagiller falan.
Peynir olmuş 350 lira, 400 lira. Yani bu kadar. Başka öbürlerinde
Yapılacak hiçbir şey yok yani bu konuda bilmiyoruz. Bu seçimden sonra daha kötü olacak diyor millet yani. Neden yani bu duruma niye düştük? Bunu da ben bilmiyorum. Nasıl geldik bu duruma? Ben 59 senesinden geldim bu İstanbul'a. Her türlü şeyleri gördüm ama böyle bir şey hayatta görmedim. Böyle bir pahalılık, böyle bir geçimsizlik, insanlar birbirini tanımıyor. Kahveye gidiyorsun arkadaşın yanına, hemen kalkıyor kaçıyor öbür tarafa gidiyor bir çay ısmarlamasın diye. Bir çay olmuş 7,5 lira bir kahvede. Yani bilemiyorum, inşallah iyi bir duruma geliriz. Daha güzel bir duruma geliriz. Bilmiyorum yani. Ne diyeyim ben yani.
Ramazan alışverişi yapabildin mi?
Vallahi ben yapmadım. Ben de evlenmişim, aileme bakamıyorum. Yani cezaevinden bile çıkmışım, bana doğru düzgün zaten iş vermiyorlar. Sabıkam var diye. Bunu yapan da zaten ben bellidir. Bir an önce gitsin de ben bir şey istemiyorum. Çünkü ben iş bulamıyorum. Gidiyorum öyle böyle vallahi akşama kadar inşaatta çalışıyorum. Sabıkam var diye bir hafta çalıştırıp gönderiyorlar. Yok yani.
Durumlar kötü yani.
Çok kötü vallahi.
Kızım mı?
Kızım evet.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun abi.
Sağ olasın, çok sağ ol.
Fiyatlar uçmuş gitmiş. <laughs> Başka çaresi var mı? Etin kilosu olmuş 5500 lira. Ondan sonra peynir olmuş 300 lira. Alma imkanı 10 bin lira maaş alıyoruz. Herkes 10 bin lira bağladı. Komünist rejim gibi olduk yani. Büyük kısmı %80'i asgari ücrette çalışıyor. Bir kısmı da 17 bin oraya bağladı. Onu 10 bin liraya da emekliyi bağladı.
Siz şimdi Ramazan için bir hazırlık yapmadınız mı? Markete falan gittiniz mi?
Yok, yapamadık. Yani nasıl yapacaksın? Nasıl yapacak? Bir de bizim mesela rahatsızlığımız var. Yarısı da zaten şeye gidiyor, ilaç parasına gidiyor. Vallahi bir tansiyon hapı aldım yavrum. 250 bin lira fark verdim ya. Bir de kesilecek bu. Hanım aldı 350 bin lira. E ne oldu? 10 bin liranın 500 lirası öyle gitti değil mi? Ondan sonra bunu geri kalanını nasıl alacaksın? Ancak yani şey yani. Aldı bildiğimiz kadar aldık. Başka da bir şeyimiz yapmadık yani.
Vallahi üniversite bitirdim. Şu anda asgari ücret olarak emekliyim. Gerisini siz söyleyin.
Ne söyleyeyim? Söyleyecek söz yok. Eskiden alabildiğimizin dörtte birini almaya gayret ediyoruz. Torunlar gelmesin diye <laughs> bakıyoruz herhalde. O kadar şartlar değişti ki. Ben 43 yıl hizmet verdim. Aldığımız emekli maaşı, yani biz bunun primini ödedik. Biz yük olarak görülüyoruz şu anda.
Emekliler.
Bu içimizi acıtıyor. Başka bir şey söylemiyorum.
Ramazan için alışveriş yapabildiniz mi?
Şu an yapamadık yani. Ben maaşımı bekliyorum. Maaşımı da aldıktan sonra böyle şeylere bittikten sonra ay başına kadar ne yiyeceğim?
Yani bir bakliyattır, ne bileyim peynirdir, zeytindir falan.
Ya işte sonuçta ben çalışıyordum, bıraktım işi. Eşim emekli, o da çalışıyor şu an. Çocuklar çalışıyor, işte idare ediyoruz. Bereket versin ki kirada değiliz yani. Kirada olsa zaten geçinemeyiz. Ev kendimizin, idare ediyoruz. Maaşlar düşük. 10 milyona emekli maaşı, ben emekliyim. 10 milyonu alıyoruz. Başı başına zor getiriyoruz. Yani bir de bir şey olsam ki kiracı olsam ya tamam yandık. Ben mesela iki tane çocuk var. Bir kız bir oğlan. İkisi de çalışıyor. Hepimiz çalışıyoruz gerçi. Rahat ediyoruz. Ama bir de tek maaş çalışıp 4 kişi olanlar var. Onlar nasıl geçiniyor? Bir de kirada olanlar nasıl geçiniyor ben bilmiyorum.
Ama rahat ediyoruz diyor. Mesela rahat ediyoruz diyorsun mesela ama market alışverişte yapamadım diyorsun abi.
Evet. Ya yapamıyoruz yani. Market alışverişi yapsak bu boruya da şey yaptığımız zaman borçlanıyoruz. Bir şey yok elde. Sıfıra sıfır yine elde yine sıfır.
Vallahi dün yaptık biraz.
Ne kadar tuttu, ne aldınız abi?
5 lira tuttu.
Neler aldınız?
Çoğunluk et tabii, et pahalı. Peynir, işte zeytin, bu tür şeyler aldık ama 5 lira tuttu tam.
Ramazan boyunca yetecek mi aldıklarınız?
Yetmez bir hafta. <laughs>
Abi ben öyle bir anlattın ki dedim herhalde sen Ramazan'ı kurtardın ya.
Yok yok. Nerede? <laughs> Ama tabii biz kalabalığız biraz da ondan yani. Yani ben buraya misafir geldim. Çocuklar da var. Kaç kişi? 4 kişi. Çocukları hariç 4 kişiyiz büyük büyük olarak.
Yani bir hafta 5000 lira, 4 hafta desen 20 bin lira falan mı gidecek?
Ama şimdi 2 aile 2 gelir olmuş oluyor. Yani oradan yani.
Ortak buldun yani kendine.
O çocuk kendi çocuğumuz yani ondan sıkıntı yok. Biz de karı koca zaten emekliyiz. Yani
Emekli maaşıyla geçinme konusuna ne diyorsun abi?
ya benim maaşlar biraz yüksek yani 23 lira maaşım var. Hanım da alıyor 20 lira. Bizim için bir sıkıntı yok. Ama 10 lira alan düşünsün diyorum ben artık. <laughs>
Eşim yapıyor.
Ne kadar tutuyor, ne alabiliyorsunuz?
Yapıyor ama her şeyi alamıyoruz tabii. Hayat çok pahalı. Ben emekliyim.
Ne aldı mesela eşiniz en son? Ne kadar tuttu?
Alıyor eşim, terzi dükkanı var. Onun da kazancı var. Alıyor. Yeteri kadar alıyor. Ama benim için değil. Yeterli olmayanlar var. Çok yeterli olmayanlar var. Bugün 10 milyar emekliyle geçinenler var. Kira verenler var. Ben kira vermiyorum. Elhamdülillah, Allah'a şükür.
Bir düzeltmek için bir çözüm öneriniz var mı abi? Ne olursa düzelir bu memleket. Çünkü herkes kan ağlıyor burada. Kime mikrofon uzatsam herkes dert ediyor.
Evet, evet, evet. Anca değişmesi gerekiyor. Değişmesi gerekiyor. Yani tek liderin eskisi gibi düzelmesi gerekiyor. Yoksa düzelmez.
Fiyatlar, marketler.
Ben abi Ramazan için hiçbir şey alamadım abi. Emekli değilim, bir şey değilim.
Geliriniz yok mu?
Hiçbir gelirim yok.
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
Yaşlılık maaşı alıyorum.
Çoluk çocuk vesaire, akraba, eş, dost yardım eden yok mu abi?
Var.
Onlarla beraber geçiniyorsunuz bir şekilde.
Onlarla beraber kaldım.
Ekonomi nasıl düzelecek abi? Ne olacak bu memleketin abi?
Abi memleketin hali duman, sorma. Her şey pahalı, hayat pahalı. Yani aldığım maaş yani benim 3,5 lira maaş alıyorum. O da yani Allah <laughs> yani bir şey kalmıyor. Aha bak bir kilo aldım, çilek almışım şurada, başka bir şey yok yani. Bununla idare edeceğim.